Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki insana dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Hayatında neler oluyor, neler yapıyor? Bize bugün neler söyleyecek bakalım. Kolektiftir. Üzerinize uygun olanı almanız yeterli olacaktır. Güzel bir enerji gönderin. Tamamen abone olanlar, beğenenlere özel bir açılım olduğunu unutmadan niyetimizi alalım. Şimdi aklımızdaki insan şu anda hayatında bir yenilik istiyor. Artık hayatından çok sıkılmış bence. Çünkü yıllardır hep aynı hayatın içindeymiş ve gerçekten bu hayatın içinden sıkıldığını söylüyor ve yorulduğunu söylüyor. Böyle hayatım değişse, yeni bir şey olsa, hani biraz heyecan arıyor, yoğunlaşmak istiyor ama her şey o kadar sıradan ki. Ona o kadar sıradan geliyor ki böyle bir hayatında bir tazelenme de istiyor. Hani olan durumlar da bir çiçek açsın, bir umut açsın dediği zaman diliminde. Bakın arkadaşlar, aklınızdaki insanlar bir boşlukta. Hani siz diyorsunuz ya, bu insan size yaptıklarından ötürü en çok şeye kızıyorsunuz. Madem benimle bir ilişki düşünmüyordun, hani bir ilişki yaşamak istemiyordun ya da bir ilişki yaşayabilecek sorumluluğun yoktu. Hani o zaman bana niye geldin? Ben kendimi geri çekmeme rağmen gelen sendin, yazan sendin, konuşmak isteyen sendin. Bunları yaparken yani bir ilişkiye layık şeyler yapmıyorsun ama işine <laughs> gelince de bir ilişkiye layık her şeyi istiyorsun diyorsunuz bu insanla alakalı. O yüzden İçiniz çok dolu ama o bir boşlukta hayatında. Yani hani boşluktaki insan ne yaptığını bilemez ya. Hayatında bir anlam arar, dolduramaz gibi öyle. Yani sizinle olduğu süreçte de bir içinde boşluk varmış. Yani tamamıyla size odaklanmamış, tamamıyla sizinle derinleşememiş. Yani ne yaparsa yapsın içindeki boşluktan ötürü hep farklı şeylere odaklanmış. Zaten bunu siz anlamışsınız. Mesela bir insanın içinde biri aitse, yani tamamıyla ona izin vermişse diğer şeylere kapalı olur. Ama bu insan olmamış. Hani size öncelikler arasına almamış, gurur yapmış, ego yapmış. Buna rağmen aranızda birbirinize karşı bir karşılıklı bağımlılık geliştirmişsiniz. Ne senle ne sensiz gibi. Şimdi siz bu insanla ilgili çok yoğun enerjiler içerisindesiniz. Karşı taraf da öyle. Hani şartlar ne olursa olsun hem birlikte olamıyorsunuz hem de birbirinizden ayrılamıyorsunuz. Ama bu ikiniz için de geçerli. Şimdi bu insan hiçbir şey yapmasa dahi bile tek başına kaldığında oturuyor, sizi düşünüyor, üzülüyor.
Hatta burada bir gözyaşı var. Özellikle dün gece bir gözyaşı dökmüş olduğunu düşünüyorum. Ama böyle artık her şey üzerine gelmiş. Her şey için üzülmüş ve size karşı da öyle. Söylediği sözlerden ya da aranızdaki bu mesafeden ötürü üzüldüğünü, bir gözyaşı döktüğünü hissediyorum. Ama bunları kimseye göstermek istemiyor. Duygularını belli etmek istemiyor. Ezilmek istemiyor. İnsanlar onun duygularını kullanılsın istemiyor gibi bir takım düşünceler içerisinde. Bakın bu insanın geçmiş ilişkilerinde hep bir başarısızlık söz konusu. Hep bir kandırmacalar söz konusu. Yani bu insana şunu hissettirmişler. Sen hiçbir işe yaramazsın, hiçbir şeye layık olmazsın gibi. Ve bu insan bunu o kadar artık yer etmiş ki kendine bir söz vermiş. Hani bu saatten sonra kimseye bu şekilde davranmayacaksın. Ya da hani bir ders almış diyelim. Aldığı dersle alakalı. Bu da size şans gelmiş. Yani tam bu insan böyle olurken siz karşına çıkmışsınız ve size karşı da kendini boşlukta hissetmiş. Yani ne yapacağını bilememek, hangi yöne gidememekle alakalı. Ama karşılıklı olarak yoğun bir çekim olduğunu söylüyor. Şu anda sizi kaybettiğini hissediyor. Yani ben onu kaybettim diyor. Geçirdiğimiz günleri kaybettim. Vakit geçirdiğimiz, geçirebileceğimiz günleri kaybettim. Bir kaybetmişlik hissi var. Çünkü siz ona bunu hissettirmişsiniz. Yani tamam size ulaşabilecek noktada ama yine de bir kaybetmişlik hissediyor. Hani güzel şeyler yapamadı, yaşatamadı sonuçta. Yine siz haklısınız ya da size karşı hatalar yaptığı için bir noktada siz haklı oluyorsunuz. Kendisi kaybetmiş oluyor. Gerçekten hüzünlü hissettim bugün onu. Bakın aranızda bir adaletsizlik olmuş. Eşit olmamışsınız. Ya biriniz çok verdi, diğeriniz aşağıda verdi, sonra değişti, tam tersi oldu gibi. Birbirinize karşı adaletsizlik söz konusu. Özellikle bu adalet arayışını daha çok sizsiniz. Ve bu insan durup durup düşünüyor. Ben onu kırdım, üzdüm. Yani acaba bana ah etmiş midir? Yani kötü bir niyet geçirmiş midir? Gibi bir düşünce söz konusu. Düşünürken bile böyle düşüncelerinden kaçıyor, düşünmemeye çalışıyor. O yüzden onunla bağlantı <laughs> kurduğum zaman da ben bile şaşıyorum arkadaşlar. Hani ne diyeceğimi, hani diyeceğimi biliyorum ya, o anda diyeceğim gidiyor. O derece bir tuhaf aklınızdaki insanlar. Ama gerçekten haksızlığın farkına varmış. Yanlış davrandığının farkına varmış da diyor ki tamam ben sana adaletsiz olmuş olabilirim ama hiç dönüp bana baktın mı? Acaba hayat ona adil davrandı mı? Hiç beni düşündün mü diyor. Sen diyor beni hiçbir zaman düşünmedin. Sen sadece Yani sizin için diyor önüne konulan şeye baktın. Yani istedin ki bana ilgi versin, alaka versin, değer versin. Hep kendin için istedin. Ama beni düşünmedin. Benim ne hissettiğimi düşünmedin. Benim geleceğimi düşünmedin. Benim geçmişimi düşünmedin. Benim sorunlarımı düşünmedin. Ben zaten kendim mutlu değildim ki sana bir şeyler yapsaydım. Ama sen beni olduğum gibi hiçbir zaman kabullenmedin. O yüzden bana kırdın, kızdın. Senin de söylediğin bana ters gelen kelimeler, tavrın, tutumun, kalbimi ne kadar kırdığının farkında bile değilsin. Ama her zaman sen haklısın. Ama her zaman ben senin için bir şeyler yapmak zorundayım. Ya senin bakış açında bu. Tamam, ben yaptığım şeyleri yeri geliyor kabulleniyorum. Ama sana bunları ifade edemiyorum. Çünkü sen işte bana geliyorsun, benim için bir fedakarlık yapıyorsun diye algıladığın için öyle bakıyorsun. Oysa beni hiç görmüyorsun diyor burada aklınızdaki insan ve size karşı da bir reddetme durumu içerisinde. Hani belki mesela bir şey yapsın diyorsunuz, yapmıyor. Şunu yap, yapma, şöyle böyle gibi bir reddetme var. Yani size karşı tutumu böyle nazik, kibar değil de sanki böyle kaba gibi ya da böyle hayır gibi, hemen böyle konuyu kapatmak, önemsememek gibi tutumlar içerisinde düşünüyor. Özellikle iletişime karşı böyle kapalı. Yani konuşsanız bile derinleşemiyorsunuz. Hani iletişim gidiyor geliyor, gidiyor geliyor gibi. Bu da sizin kalbinizi çok kırmış. Yani bir incilmişsiniz ama hani diyorsunuz ki daha kaç kere kalbimi kırabilir ki zaten. Hani kalp diye bir şey kalmadı bende. Gerçekten artık içimi de öyle alıştırdım. Hani kendim beklentiye sokmuyorum aslında diyorsunuz. Karşı taraf da acı çekiyor. Yani yalnız acı çekmiyorsunuz. Ama o size karşı içsel bir pişmanlığı olduğu için, yani pişmanlıktan da anlatmak istediğim şey şu. Yani bir adaletsizlik yaptığı için, hatasına farkına vardığı için bir mutsuzluk duyuyor. Ama genel ruh halinde de öyle. Hayatını beğenmeyen, hayatından memnun olmayan, hayatından keyif almayan, yani dışarıdan bakıldığında çok iyi gözükebilir ama içten içe mutluluk ve huzur çok ayrı bir şeydir arkadaşlar. İsterseniz çok paranız olsun, isterseniz hiçbir şeyiniz olmasın. Ama bu hayatta mutluluk bunlarla olabilecek bir şey değil. Tamam, herkesin mutlu olabilmesi için sorunların olmaması gerekir. Mesela bir şeylere ihtiyacı vardır ama asıl mesele gerçekten o his, yani içinizde o hissi oluşturabilecek şeylerle olmanız ya, onun hayatı çok boş, anlamsız. Ona o tarzda hissedebilecek hiçbir şey yok. Ama sizden geri çekilmiş, biraz uzak durmayı tercih ediyor. Çünkü biraz siz de ona şey algılattırmışsınız.
Bakın <laughs> burada çok şey yani onu konuşurken size onu ifade ederken ben bile tıkanıyorum. Çünkü boğaz çakrası gerçekten çok kapalı. Aynı zamanda boğazlarınız da ağrıyor olabilir sizin. Çünkü ben burada iletişim konusunda sıkıntı yaşıyorum sizinle bunu aktarırken. Şimdi bakın bu insan size baktığı zaman da kalbinizin kırıldığını farkına vardığı için sizden de geri çekiliyor. Ona çok şey hissettiriyorsunuz. Rahat olamıyor bence. Hani onu üzerim, kırarım diye kendini geriye çekiyor. Ama diyor ki o benim kaderim, kaderimdeki insan diyor. Çünkü size karşı bir tutkusu var. Özellikle bir dokunma isteği çok fazla. Yani fiziksel bir birliktelik yaşamak isteği var. Özellikle artık fark etmiş, demiş ki biz bu şeyin içinden çıkamıyoruz. Demek ki hayat getiriyor. Sizi fiziken çok beğeniyor. Ya da giyim tarzınız olabilir. Ve böyle o da sohbet etmek istiyor da bu konuda gerçekten çok bencil. Yani bakın karşınızdaki insanlar önce kendilerini düşünen insanlar sizden ziyade. Biraz kafasını toparlamasına ihtiyacı var bence. Eğer iletişiminiz devam ediyorsa bir anda sizden geri çekilebilir. Eğer devam etmiyorsa biraz daha böyle gideceğini, ilerleyen dönemlerde bir değişim isteyeceğini düşünüyorum. Şimdi bu insanın isminde G harfi, C ya da Ç harfi, E harfi, İ harfi ve K harfi gözüküyor. Burç olarak Koç burcu zaten orada terazi var, adalet hissiyatı. Ve akrep, yengeç, balık, yay, bir de kova var arkadaşlar. Tabii bunlara çok odaklanmayın. Bunlar anın enerjisidir. Yani bunlar çıkmıyor diye dinlememezlik yapmayın. Çünkü o kolektifin getirdiği enerjidir. Tabii bunlar kolektif olduğu için özel danışmanlıklarda daha net cevaplar alabilirsiniz. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.